Balıkesir, Edremit'te bulunan tarihi sabun fabrikası binası göreceksiniz. CHP'li Edremit Belediyesi tarafından ihalesiz bir şekilde sadece 250 liraya İmamoğlu İnşaat adına Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'na kiralanmış. Dur cebimde olsa da göstersem size. Hani karışmasın mevzu. 250 ne demek? Bir bakalım. Şu 250 liram da var. Şu da 250. Tamam. Bak şimdi. Hani aklınız karışmasın. Şu kadar paraya sabun fabrikası kiralanıyor. Şu kadar 250 liraya sabun fabrikası kiralanıyor Hasan İmamoğlu'na. Kaybetsen üzülmezsin. Şu koca fabrika, eski bir fabrika. Eski olsun ben razıyım, 500 lira vereyim ya. Edremit Belediyesi'ne açık teklif. 1000 lira veriyorum, şu sabun fabrikasını bana kirala. Bir yıllık da peşin vereceğim. Yok, 2 yıllık peşin vereceğim. Bir asgari ücret yapıyor. Bana kirala. 5 yıllık vereceğim, tamam. Hallederiz dostlar. Bu 250 liraya kiralanan 236 metrekare ve 53 metrekarelik iki bağımsız bölümden oluşan toplam 290 metrekarelik tarihi yapıyı alt bir sözleşme imzalayarak İmamoğlu İnşaat'ın hafriyat işlerini yapan Tarhanlar İnşaat Sanayi isimli şirkete 60 bin liraya kiraladığı ortaya çıktı. Kiracının kiracısı olan yandaş şirketse Bursa Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun 10.04.2015 tarih ve 4360 sayılı kararı ile korunması gereken taşınmaz kültür varlığı olarak belirlenmesine rağmen tarihi yapıyı alkollü restorana çevirdi. Hadi buradan yakalayın. Turgay Güler işte alkollü restoran dedi. İşte burası alkollü restoran olmasaydı karşı çıkmayacaktı. Bana ne ya? Ne satarsan sat. Ama satamıyormuşsun bak. Kanuna muhalif. Ondan ona, ondan ona, ondan alta, ondan üste. Ya bu arkadaşlar o ona takıyor, ona takıyor. O ona kiralıyor, o dönüyor ona kiralıyor. O da tekrar dönüyor ona kiralıyor. Siz ne acayip bir şeysiniz ya. Baba İmamoğlu, o ciğer böbrek beddualar eden adam. 250 liraya sen bu sabun fabrikasını CHP'li Edremit Belediyesi'nden nasıl kiraladın? Bir dede bilelim. Ha? Sonra ciğer böbrek işine bakarız. Mecburen üzülüyorum diyor. Şirketlerine el konuldu ya. Bu ailenin de konuşması tuhaf. Özne İstanbul'da, yüklem Bağdat'ta. Ne söylediklerini anlayabilene aşk olsun. Biz ne demeye çalıştıklarını anlayabiliyoruz. Oğlu da aynıydı. Mesela ikide bir süreç kelimesini kullanan bir İmamoğlu'ndan bahsedebiliriz. Çaya çorbaya süreç. Süreç kelimesine al elinden, dilinden konuşamaz daha. Diyor ki şirketime el koyuyorlar, üzülmeye mecburum. Üzülmeye mecburum ne demek ya? Ya üzülürsün ya üzülmezsin. 1968'de kurdum diyor. O da yalan. Bu ailede huy galiba. 1968'de kurulmuş bir şirket yok. Nerede? Emre Erciş'te rastladık değil mi ona? Hasan İmamoğlu'nun açtığı işletmelerin hangi tarihte açıldığını, kapandığını, şunu bunu falan hepsini tek tek yazmış. Yok yani 1968 falan. Hatırlayın, eşim diyordu 10 kardeş, kızı hayır diyor 2 kardeş. 8 kardeş nereye buhar oldu bilmiyorum.
Adam Balıkesir'i, Edremit'i, Kaz Dağları'nı, Kaz Dağları'nın eteklerini, her bir yeri zapt etmiş. Yok böyle bir mal varlığı. Lafın arasında diyor ki ben diyor tarladan geldim. Baba İmamoğlu tarlaya geri dönerim. Vallahi Allah. Sen tarladan nasıl geldin? He? Tamam, geri dönüşün kolay. Alırsın bir otobüs bileti gidersin. De tarladan buraya nasıl geldin? Bak bu ailenin etrafında 3 tane intihar var. Gerek Baba İmamoğlu, gerek Ekrem İmamoğlu'nun adının karıştığı, içinde yer aldığı 3 intihar var. Daha bilmediğimiz neler var. Sen şimdi bir tarladan Edremit bunun desek, Balıkesir bunun desek abartı olmaz. Çanakkale'ye sıçramış oradan. Biliyorsunuz Kaz Dağları böyle Çanakkale'ye doğru geliyor. Adam açılıyor. Ellemesen tüm Türkiye'yi satın alacak. Neymiş? Tarladan gelmiş. Trabzon'da hangi tarladan geldi acaba? Arkadaş hangi tarlanın mahsulü? Değil mi? Soruyoruz sadece, bir şey demiyoruz.